Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber hep yeni video ile karşınızdayım. Ee, işte demiştim sizlere, videoda belirtmiştim. Ee, uç çok kas kasma uç. Heh. İşte şöyle bir güzel yapı yaptım. Tabii ben bu videoyu şu anda beşinci çekişim ve her defasında hata veriyor bu video. Manyak oldum abi. Bir video başı başlamıyor. Bir ses çıkartmıyor, bir olmuyor, bir M P dört şeklinde kaydediyor. Artık bıktım. Bıktım, usandım ya, yeter. Ee, işte şöyle güzel bir, işte burada balkon var. Balkon e, yere çakılmasın diye ayaklık var. Ayakları var balkonun iki çift. Ee, çiçekler var evin girişinde. Kırmızı halı var. Kırmızı halıdan geçiyoruz. Kapıdan içeri giriyoruz. İçerisi çok güzel gözüküyor ve çok aydınlatılmış bir şekilde gözüküyor. Sonra bir tane dönemeçli merdiven var burada. Merdivenden çıkıyoruz. Tabi bunun hepsi bana aittir. Ee, burada e, şey var. Ee, adı neydi? Cam var. Ee, buradan düşmeyelim diye. Ee, Steve gelip buradan koşup düşmesin diye. Sonra burada balkon var. Şu karlardan da yapacağım. Ee, işte burada balkon var. Balkon bildiğimiz balkon. Küçük bir balkonumuz var. Ee, sonra çatı var. Çok çatı bence çok güzel oldu. Bu binanın tasarımı çok güzel oluyor. Bana göre yani. Beğenmezseniz beğenmeyin. Şimdi bir de e, bu binayı isteyenler bana e, Facebook'umdan ulaşabilirler. E, Facebook adresim şu anda ekranda, şurada bir yerde, şuralarda, işte ekranda çıkacak. E, çıkacak ekranda. Siz boş verin, ekranda çıkacak o. E, sonra e, Allah Allah, karpuzu geldi. Aa, at. İşte videoyu burada bitirelim. Ee, sadece bu videoda sizden sadece emeğe saygı istiyorum arkadaşlar. Sadece emeğe saygı. Size yalvarıyorum, emeğe saygı. Ben bu videoyu beş beş keredir çekiyorum ve bunun iki buçuk saat render'ı var. Odur budur şudur. Her şeyi yapacağım yani. Sizin için bir Facebook adresi bile yazacağım. Ya o kadar şunu geçin. Neyse. Ee, iyi günler. İyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.